Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alkım. Bugün sizinle beraber Orbit Premium'un C S iki hilesini beraber ee, inceleyeceğiz. Bu sitede sizin eğer hesabınız ban yerse, ban yediği takdirde hesabınızın değerindeki ücreti size karşı olarak geri karşılıyorlar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi hile hakkında bahsedeyim size biraz da. C S iki normal hilenin içinde Live One koruması, aimbot ve wallhack özellikleri var. Ayrıyetten eğer Pro alırsanız bu üç tane özelliği tekrar size karşılamış olacaklardır. Arkadaşlar burada ayrıyetten Valorant'ta çok güzel bir hilemiz bulunmaktadır. Günlük altmış T L, yedi günlük yüz, yüz yirmi T L, bir aylık üç yüze yüz seksen günde bin beş yüz T L olarak dört ayrılır arkadaşlar. Burada size ben özelliklerden bahsedeyim birazcık. Yine burada yüzde yüz Vanguard koruma vardır. Gelişmiş vuruş, aim assist ve otomatik ateş yani trigger bot özellikleri bulunmaktadır. Bunny hop ve diğer e-spor, e, et-, etken eklentileri, hileleri bulunmaktadır. Tek tık ile hazır ile ayarlarına erişim, yani buradan bahsettiği şey size bir tane dosya verecektir. O dosyayı tek tık kurulumla yaptığınızda hileniz anında kurulmuş olacaktır. Sitede göründüğü gibi zaten hilenin kendisi olarak açık burada. Oyun içi tam ekran desteği, e, yani aynı şeylerin hepsi burada da tekrardan var. Arkadaşlar ben size biraz da Discord sayfasından bahsedeyim. Discord sayfasında sohbetimiz, galerimiz, bot komutumuz, çekiliş ödüllerimiz, her şeyimiz mevcuttur. Hile bot korumamız burada zaten, e, co-leader'larımız hepsi anlatmış burada. E, ayrıyetten config'imiz vardır. Hata çözüm desteğimiz vardır. Buradan ticket açabiliyorsunuz. Destek bekleme mevcuttur. Ve ayrıyetten burada müşteri yorumlarımız vardır. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Bir şey demeye gerek yok. Kendiniz zaten anlarsınız. Ee, ayrıyetten zaten adamın kendi vuruşunu görmüşsünüz. yüz elli dokuz, yüz elli dokuz, yüz elli dokuz zaten her şeye hesap atmış. Burada da aynı şekilde. Ya bunların hiçbirinin fake olma gibi bir ihtimali yok zaten. Kendiniz gelip bakarsınız. Arama yerine Orbit, pardon, Orbit Premium yazarsanız zaten siteye atacaktır arkadaşlar. Ee, evet, bugün benden bu kadar. Daha fazla eğer yani hile almak isterseniz, C S G O'da, Valorant'ta rank kasmak isterseniz tabii ki de buraya başvurabilirsiniz. En legal, ya tabii ki hepsi illegal, bundan yana problem yok. Yani en güvenilir.